Herkese merhaba. Bu kez bir yenileme videosu yerine bir koleksiyonda küçük bir tur atıp sizinle paylaşmaya karar verdim. Bu çantayla başlayayım. Bu çanta benim bir türlü bulamadığım Matchbox koleksiyoner çantasının yerini aldı. Bunu bir antika pazarında bulmuştum. Bu 80'lerden kalma bir kaset çantası aslında. Üstüne bir giydirme yapıp model çantası olarak kullanıyorum. Bunlar bekleyen kutu projeleri. Bittiğinde böyle olacaklar. Biliyorsunuz repro kutu yapıyorum. Daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Buradakiler de benim jargondaki adıyla custom yaptığım çalışmalar. Restorasyon için almıştım ya da bir şekilde elime geçmişti ama çok fazla parçası eksik olup ya da çok kötü durumda olan modellerdi. Ben de bunları birebir yenileme yerine custom yaparak hem eğlenip hem de farklı bir ruh vermeye tercih ettim. Bir iki tane canavar kamyonum var. Bunlar da çocukluktan kalma olanlar. Bu modelde 1.43 bir Gamma Opel Corsa B. Bu benim ilk arabam. İlk arabamın modeli. O yüzden bunu da koleksiyona kattım. Aslında 2-3 sene önce koleksiyonun evrilmeye başladığı kısım burası. Bunlar ilk dönem Lesney modelleri. Vintage model toplamaya karar verdim bir süre sonra. Bunda Lesney üstüne odaklandım ve Lesney üzerinden gidiyorum. Tabii daha öncesinde topladığım birçok Hot Wheels, Matchbox vesaire güncel model araç vardı. Bunların çoğunu elden çıkarttım, takasa girdim. Bunları satmaya kıyamayıp da elimde kalanlar. Onlarla da bir pano yaptım. Bu da restorasyondan kalan yedek parçalarla ya da araba parçalarıyla yaptığım bir robot figürü. Tamamı model araba parçalarından oluşuyor bunun. Burası da koleksiyonun ana saklanma alanı. Cam bir vitrinde saklıyorum büyük bir kısmını. Üst katta yaptığım repro kutular ve ilk dönem Lesney'ler var. Bunlar regular Wells'ler. Bir alt kata indiğimizde burada da ilk dönem Superfast'lar var. 70'lerin ortalarına kadar üretilenler. Onun altında 80'de üretilen Matchbox'lar ve biraz Siku var. Bir alt katta tamamen güncel Matchbox'lar ve onun altında da farklı üretici ve farklı ölçekteki modeller var. Daha sonrasında tamamen İngiliz Corgi'lerin olduğu bir kat burası da. En altta da çocukluktan kalan majorettelerim ve biraz da Husky var.
Koleksiyonun son kısmı da burada. Bir dönem biraz daha büyük ölçekli model toplamaya karar vermiştim. Oradan kalan birkaç tane 1.24 ve 1.18'im var. Bunlar bit pazarından bulduğum teneke oyuncaklar ama koleksiyon buraya evrilmedi. Bu son iki tanesi sadece. Bu iki model de 1.18. Bir tanesi eşimin bana hediyesi olan bir 68 Mustang. Diğeri de benim hayranı olduğum Porsche 356B. Bunlar da öylesine alınmış ölçek dışı modeller. Bazıları restorasyona girecek onların da. Burada da yenileme sırası bekleyen modeller ve aletlerim var. Hızlı bir turla kabaca koleksiyonu göstermeye çalıştım size. Videoyu da daha önce yaptığım birkaç yenilemenin fotoğrafıyla bitireyim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize tekrar teşekkürler. İyi seyirler, iyi eğlenceler.